Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Toca Life videosu çekeceğiz. Ee, arkadaşımla oynuyoruz. Ama o kendi tabletinden oynuyor şu an.
<laughs> Evet. Ee, arkadaşlar burada ben size bir şey söyleyeceğim. Ben Aslı'nın yanında e, şey yapıyorum. Ev <laughs> düzenliyorum. Üst kat. Neyse. Siz videonuza devam edin.
Evet. Ama şimdi başlayalım. Hadi. Durun.
Pardon arkadaşlar.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Sesler gelirse özür dileriz bu arada.
Kim çalıyor? Tatile gidecektik. Valizim nerede lan? Annemler uyuyor mu? Mama uyuyor yine. Anne uyuyor mu? Annem de uyuyor. Neyse hadi bunu hazırlayalım bari. Ne koysam ne koysam ne koysam acaba dolaba mı götürsem? Hadi. Hmm. Bunu deneyelim. Oldu mu acaba? Oldu mu? Bence oldu. Bence gayet güzel. Bu çok kışlık o yüzden ama eteği çok güzel ama ama havanın soğuk olduğu için harcayabilirim. Bu çok güzel. Bunun sadece yazısı yok. Diğerinden farkı o yüzden almayacağım. Mayo. Mayo alayım. Bu da pantolonunu almayacağım. Bunu alacağım. Bu çok uzun. Bunu da almayacağım. Bunu alacağım. Diğerleri de zaten kışlık bir şeyler. O yüzden sadece bunları alacağım. Makyaj malzemeleri. Bunu alsam ama bunu istemiyorum. Hmm. Kendime, kendime toka. Bu tokam güzel. Zaten iki tane tokam varmış.
Şöyle bir plaj bir şey, çanta gibi bir şey ondan alacağım. Bir tane buradan alacağım. Başka alacağım bir şey var mı? Makyaj malzemesi unuttum ama makyaj malzemelerimi buna koymayacağım. Bunu alacağım. Burayı açtım. Makyaj malzemelerimin bazılarını annem kaldırdı ya. O yüzden glosslarım var. Onları alacağım. Bu neden almayacağım? Gloss'umu alayım. Başka da bir şeyim yok ki. Kalmadı hiçbir şeyim. Kremimi alayım. Parfüm alayım. Tamam. Giderken üstüme ne giysem? Giderken de bunu giyeyim. Tamam, şimdi gidip Atlas'ı uyandırmalıyım. Uyan. Uyansana lan. Lan. Uyan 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 uyan. Allah.
Ne oluyor ya?
Uyansana. Ne diyorsun? Hadi uyan. Valiz hazırla çabuk.
Ya of, ne valizi, neyden bahsediyorsun sen ya?
Annem gibi oldu. Uyan işte ya, döveceğim seni.
Ya ne uyanayım ya? Ne valiz hazırlaması, sen ne diyorsun ya?
Tatile gideceğiz ya.
Ya ben gelmek istemiyorum.
Hı. Babam annem de öyle diyordu. Geleceksin, mecbursun.
Gelmek istemiyorum ama kızım sana hesap mı vereceğim?
Ama mecbursun.
Hayır, gelmek istemiyorum.
Hı, tabletimi almayı unuttum.
Olma bir kere de ya.
Lan sanki kendisi almayacak ya. Neyse ya. Neyse uf, ben de iki dakika uyuyayım bari.
Sen iki dakika deyip de beş saat uyursun ya.
Üç saat sonra. Saat kaç olmuş, çocukları da uyandırmayı unuttum ya Rabbim ya. Oğlum uyan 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 oğlum uyan, valiz hazırla valiz hazırla. Hadi gideceğiz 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 hadi.
Allah kahretmesin ya.
Anne ben hastayım ya.
Allah kahretmesin, hazırlıyorum ya. Tamam ya. Çıkın. Çıkın gidin ya. Sizden. Sanki bir şeyim var ya. İki tane bir şey koyacağım bitecek yani. Hiçbir şeyim de yok ki ya dolabımda. Ama bak bu da yazlık. Başka yazlığım var mı benim? Bu var. Bu da neymiş anlamadım ki, benim niye böyle bir şeyim var. Aa bak bu kazak. Bu da mont. Bu da değişik bir şey. Bu var. Aa bak pantolonlu yine. Yine pantolonlu. Bunu da almayacağım. Giymiyorum ki. Al şu kadarcık bir şeyim var. Şu kadarcık bir şeyim var ya. Tövbe estağfurullah. Bir de bilgisayarımı koyacağım. Başka bir şeyim de <coughs> başka bir şeyim de yok ki. Başka bir şeyim de yok ya. Bulacağım onu. Ha, yolculuğa da pijamayla mı gideceksin oğlum? Allah'ım yok. Gidiyorum işte ya. Gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Otur şuraya, kahvaltı edeceğiz ya.
Hayır.
Hazırlansana. Hı, hazırım ya. Ya sabır. Anneyle düzgün konuş. Beş yaşında mıyım ben? Sus. Hadi kızım hadi. Uyan annem. Valizini hazırlayacağız. Uf anne sanki bana soruyorsun hazırlarken ya. Sen kendin başına hazırlayabiliyorsun benim valizimi de. Bak. Kalk. Hmm. Annem beni dövüyor. Aa kaç. Annem beni dövüyor. Allah'ım yarabbim ne diyorsun? Diyorsun kızım ya. Çanta. Valizim de yok ki ya. Çantana koyacağım mecburen. Ne alsam ki bunu da her şeyi şöyle montlu. Bunu alayım, yere dökeyim almayacaklarım. Ama bu güzelmiş. Bu da çok kalın kalın. Bu güzel. Bu elbiseyi hiç sevmiyorum. Bunu sevmiyorum. Ay bu sana ne kadar çok yakışıyor geceleri. Bunu da ben almayayım demedim mi bunu size, aldınız yine de. Siyah elbise de güzel, alayım. Bunu da alayım. Bu tulumu da çok seviyorum. Mayo. Bu çok kalın. Bunu alayım. Ay şu en sevdiğim. Ha. Bunu alayım. Ya anne işte dediklerimi bırakıyor. Tamam.
Ya anne benim istediklerimi aymıyorsun. Allah'ım ne istiyorsun kızım, ne ne? Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bunu da. <coughs> Kızım sen bundan kaç tane var? Bunu da alayım. Bunu da almayacağım. Gel bunu alalım. Bunu alalım. Çok yağmurlu bu da. Kızım aynı kıyafetten beş bin tane çıkıyor. Bundan. Kızım ben senin dolabına bir daha bakarım yani. Kaç tane aynı kıyafetten aldın? Babam bilmiyor ki kıyafetlerini. Sen de dünden razısın. on bin tane kıyafet almaya. Tamam. Aa, o aldığımız şeyin takımıydı. Bir de şu tokaları alalım. Evet, tamam. Bu oyuncaklardan da sen kendine başka bir çantana koyarsın. Bu da senin valizin. Gel, seni giydirmeyi unuttum. Gel sen de şunu giyin. Hazır ol, sakın yemek üstüne bir şey dökme. Çok kızarım. Dur şurada. Anne uçuyorum ben. Kızım gel şuraya, yemin ederim otur. Gözümün önünde. Şu valizimi alayım. Allah kafam. Bunu alayım. Bu gayet güzel. Bu çok iş kadını gibi bir şey. Başka çok az. Benim mayolarım niye bu kadar çirkin? Başka bir şey. Bunu üstünde kostüm gibi, o yüzden alacağım. Bunu da alacağım. Çok hiçbir şeyim yokmuş ki benim. Şu güzel değil mi? Biraz kötü gibi ama bir tane elbise aldım. İşte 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 işte. Ama bunu pek sevmiyorum. O yüzden bunu alacağım.
Bunu götür. Oha sığdı. Tamam bunu alacağım. Giderken de şunu giyineyim. Çok güzel. Tamam bunları şuraya koydum. Dur ya, bu kıyafetlerini de ben koydum yani. Babam da fakir mi hiçbir kıyafet de yok ki. Bu tulumunu alayım. Optik. Tamam ya. Yeterli. Bu babanın parfümü. Bu da benim parfümüm. Parfüm de aldım. Makyaj malzemelerim de var. Tamam. Valizleri aşağı indiririz. Alalım sen de. Valizini. Allah'ım git kardeşini uyandır ya. O uyanıktı, beni uyandırdı. Ne var? Lan sen beni uyandırmadın mı üç saat önce? Geri uyudum. <coughs> Uyumuş olamaz mıyım? Benden ne istedin o zaman? Kalk, annem çağırıyor, kahvaltıya hazırlayacakmış annem. Tamam ya. Aa! Çık odadan. Tamam. Telefonumu da içine koyayım. Aldın mı sen telefonu? Oğlum. Sen ne aldın? Bunları. Al şu kamerayı da tut. Anne oyuncak almadım, oyuncak almadım, oyuncak almadım, oyuncak almadım. Tamam kızım git oyuncak ay ama bir tane.
Al onun içine bir tane koy. Anne ama ben bunların hepsini çok seviyorum. Bunu alacağım. Farecikisiz de uyuyamıyor. Hello Kitty'siz de uyuyamıyorum. O yüzden hepsini aldım. Gel buraya ya. Onu nasıl tutacaksın acaba? Onunla geldik. O zaman asansöre gidin çocuklar. Allah'ım. Ben bir şey diyeyim. Bizim köpeklerimiz nerede? Kızım. Tatile gideceğiz. Tatile köpekleri bize alıyorlar. Bıraktık ya. Anneannemi. Anneannemi. Hadi gelin. Hadi geçin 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 kardeşinizin valizini de hazırlayacağım ben. Hayır gitmeyeceğim. Hadi geç ya. Ya boş yapma yürü. Ne ya? Konuşmadım bile. Konuşmadım ama ne Verirsen verdim yani. Allah Allah. Annem bu. Ya bir şey mi? Hala bunların oyuncakları var aslında. Bakmıyorum. Hadi kızım gel. Dursun orada. Neredesin oğlum? Oğlum. Çocuk yok. Tuvalette mi? Anne ne yapıyorsun? Çık artık, tuvaletimi yapıyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Anne çıksana, tuvaletimi yapıyorum diyorum. Oğlum saçmalama kalk. Ay saçmalama, ben siliyorum ya. Anne o zaman çağırayım seni, gitti ya. Oğlum. Bekliyorum işte, döveceğim ben sana. Anne. Oğlum Allah'ım peçeteye bak, bu ne biçim bir peçete. Gel. Anne bitmedi. Anne ya bitmedi diyorum, bitmedi. Oğlum. Yaparsan. Anne yaptım. Gel. Rahatladım resmen. Yarabbim.
Oh be. Şükürler olsun. Gel içeri ya. Allah'ım yarabbim. Şuna mı yapalım? Tamam, bunların hepsi çok kışlık, şu sarı olanı hiç beğenmiyorum. Ben bunu çok seviyorum. Bu da güzel. Bu da gayet güzel. Bunu da alalım hadi. Bu güzel. O bu çok güzel. Oğlum en güzel mayo yazdı. İnşallah şurada gördüm mayo. Ben almayacağım işte. Ya ben sana ne yaptım? Her kıyafetimde on beş tane var dedim. Bir tanesi yeter yani. Oğlum ne kadar ya? Kızınki kırk saat. Oğlum senin daha çok vardı. Sadece bu mu kalmış? Şu tabletim bozulmuştu. Tablet kalemleri götürmeyeceğim. Çok bozuyorsunuz. Şuradan bir şapkayı alacağım. Tamam, tam çantaya da güneş kremlerimizi falan koyarım. Ben şey aldım değil mi? Heh, almışım. Bebek hala gelmedi, Allah kahretsin ya. Kahvaltı yapayım bari. Ve kahvaltı bitmiştir. Evet, sildiniz süpürdünüz. Ben topladım. Şimdi babanızı bekleyeceğiz yani güzel. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Oğlum seni ilk defa gönderiyorum ya. Neyse ben ne yapacaktım? Allah. Tamam çocuklar, hepinizin valizleri hazır değil mi? Babanın eşyalarını ben koydum zaten. Tamam, her şey okey. Tek eksik babanın silahı. Geldim, şükürler olsun ya.
Tabii. Biri gelince kapıya ben bakarım. Çünkü evde hiç çocuk yok. Ben bakarım kapıya lan. Biz köpekleri anneanneye yollamamışız. Lan kediler de burada. Mer merhabalar. Selamun aleyküm. Hello. Hello babiş. Hello babiş ne? Bir de babiş. Ay baba ya. Tam uzatmayın. Kalkın. Tamam. Ben güneş kremlerini falan alacağım. Sen de benimle hazırlıyorsun tabii ki. Ay hadi bunun videosunu çekerek yapalım. Tamam göstermeyi. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi video küçük saatte gidecek olan herkes kesin geçiyor. Biraz da geldi. O yüzden şimdi güneş kremlerimizi falan filan filan hazırlayacağız şimdi. Ben çantamı geliyorum. Kızım getirdim ben sana getirdim. Tamam sen şimdi beni bekle, ben teyzemi alıp geleceğim, yol çıktılar mı diye. Evet arkadaşlar annesini teyzemi alıp.
Alo.
Alo canım, siz yol çıktınız mı? Ne yaptınız?
Ee, biz biraz sonra çıkacağız. Bir dakika dur. Ha şimdi çıkıyoruz biz ya, pardon. Aklım gitti. Bu kız da seviniyor boşu boşuna, sanki hiç gitmedik.
Okey.
Anne hiç gitmedim. En son köye gittiğimizi hatırlıyorum ben valla anne. Kızım köyde bir tatildir. Bundan emin olabilirsin. Anne köyün neresi tatil ya? Tamam git köyden de konuşuyorum. Ee, canım evet anne işte tatile gideceğiz. Tatile gideceğiz biz şimdi. Kapının önündeyiz. Çıkacağız, sen aradın şimdi. Kapatırsın. Yola çıkacağız canım benim.
Tamam biz de çıkacağız. Bütün güneş kremlerimizi hazırlıyoruz.
Tamam hadi. Tamam o zaman biz sizi bekleyelim. Tamam mı? Evde biraz sizi bekleyelim. Bekler. Ben de bir şeyim yapayım.
Bir şey diyeceğim. Zaten aynı otele gitmiyoruz. Bir şey diyeceğim. Aynı otele mi gidiyorduk? Farklı otele mi?
Aynı otele gidiyorduk ya, unuttun mu?
Evet tamam o zaman. Hadi görüşürüz.
Bye.
Evet arkadaşlar şimdi hazırlamaya başlayabiliriz. <coughs> Evet bunları ben özellikle aldım. Şimdi diğer güneş kremleri bunlar gibi değil. Bu şekildeler. Bu güneş kremini de çok seviyorum ama diğerlerinden daha krem gibi. Bunu da çocuklara böyle sıkıyorum.
Galiba normal. Şunlar da çocuklar için şampuanlar. Bu da bebek şampuanı yine çocuklar için. Bu da bizim için bir şampuan. Bu da bir saç kremi. Hmm. Son bir tane tarak. Ne? Evet, tamam. Bu da hazır. O zaman tamamdır. Hazırız o zaman, yola çıkarız birazdan. Olur. Bundan şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar. Sonuna geldik.
Görüşürüz.
Kanalımıza
Hepinize hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
bay bay.
Görüşürüz.